Şimdi devam ediyoruz. Hayır. Kayıp mı ediyoruz? İnşallah kazanıyoruz. Bitti, tamam. Başka zaman görüşürüz. Sizle birlikte Pokemon oynayacağız. Evet, Pokemon oyunu. İsminden sonra söyleyeceğim. Evet, şimdi başlıyor. Ne oluyor? <laughs> Ay. Az daha satın alıyordum abi şey. Hayır. Dur biraz daha uzaklaştırayım. Ha. Dur. Kamerayı ayarlıyorum. Ünite başlatıyoruz. Buradan şöyle şu altta şöyle bir turuncu tuş var. Buradan hemen başlat diyoruz. Evet, başlıyor. Şimdi ben buradan hazır veriyorum. Verdim. Giriyoruz. Evet, giriyor. Hele şükür oynayacağız. Evet, şimdi bu var. Bu var. Bu var. Pika. Bu var. Oo, bu var. Ama bana göre en güçlüsü bu ya. Pika'yı da çok seviyorum ama işte bu çok güçlü. Alttakiler de bunları aldı. Şöyle tam ekran yapalım. Ha, böyle tam ekran oluyor, tamam. Şu üst gözükmüyor ama biraz oradanmış. Hadi. 11 8 arkadaşlar üstte yazıyor ama gözükmüyor şu an. Siz de bakın. Şöyle. Evet, başlıyoruz. Biraz kötü oynayabilirim. Çünkü şu an sistemle çekiyorum videoyu. Sistem olmasa
Baş parmağınızı bu şekilde paralel getirebiliyor iseniz burada bir zayıflık var demektir. Ama getiremiyorsanız burada kaybetmek demektir. İlla
evet, gidiyoruz.
Bu teste göre diğer dört parmağınıza tamamen paralel şekilde
Hadi bakalım. Ya dur. Kamera çok kötü. Şu duvarın arkasından ateş ederek. Aa, öldürdüm. Bizim adam mı öldürdü? Saçım da önüme geldiği için. Bir yandan oynayamıyorum da ben bunu ne ara almışım?
Bum çık bum bum. O nereye gitti? Oynamayı bildiğim için iyi oynuyorum ama şu an sistem kurduğum için kötü oynuyorum. Yani bayağı kötü oynuyorum.
Yapan acil tıp doktoru Joe Whittington, kesin olmamakla birlikte sessiz yırtılmasının kalp rahatsızlığının işareti olabileceğini savunuyor.
Bu dünyanın en kötü oynayışı falandır.
Tezini paylaştıktan sonra sosyal medya hesabını kapaması ise şüphe uyandırıcı. Bir anda milyonlarca kişi tarafından yapılan test sonrası Sonra'nın açıklamaları tartışma yarattı.
Evet, bum bum cık. Don bakalım. Çık bum. Hadi bakalım, şuradaki adam öldü mü? Burada da adam varmış. Bu ne? Sinekler, sinek midir bunlar? Dondurup kaçsam mı yoksa totem mi alsam? Bum bum çık. Aa, çok güzel. Bum çık bum. Tamam, aldım şunu da hadi. Tamam. Şimdi buna basılı tut. Hop. Lan vurmayın bir. Yeter. Ya abi. Şaka mısın? Bum ve bam. Bu sahneye bayılıyorum. Tabii ki de burada bunu seçiyorum. Çok iyi. Abi. Şu kamerayı bir ayarlayabilsem çok güzel oynayacağım. Bak yine düzlendi. Canım üstte yazıyor. Aa! Yavaşlattı. Bum bum çık. Bam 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 bum. Çık bum. Gayret. Evet, 2 götürelim. 98 olsun da olmuyor olmuyor. Şundan iptal edelim. Abi yok. Kimse şurada var mı? Bam çık bum bum. Bum çık bum bum bum. Bum çık bum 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 çık. Bir gidin ya. Don artık, don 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 don. Git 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 git. Dolu dolu dolu. Araç yeri dolu. Kardeşim. Gitmeni istiyorum. Bu kadar basit. Gitmeni istiyorum. Gitmeni gitmeni. Kardeşim. Hayır. Hayır. Ölüyorum. Ölüyorum. Olamaz. Galiba öldüm. Oha ama. Adam çok güçlü.
Lan bu kıyafetler niye burada senin?
Baba sessiz ol.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Öldüm. Evet, bu tur bitsin zaten. Kısa bir özet geçmek istiyorum. Bazı bakkallarda hala Pokemon kartları satılıyor. Ve benim en sevdiğim Pokemon kartı bu olmuştu. Almanızı tavsiye ederim. Arkadaşlarınızla falan takas edebilirsiniz ama çok eğlenceli. Yani bence alın, koleksiyon falan yaparsınız. Evet, şimdi kartları kaldırdık ve şıp deyip sihirli kutum geliyor. Yop, evet geldi. Şimdi bu sihirli kart kutumu açıyoruz.
Çekene kadar o masanın üstü kafanı parçalarım. Orayı temizle.
Burada kartlar var. Futbol kartları. Bu var. Tabii ki. Icardi var. Icardi var. Bu var. Fenerbahçeli Alex var. Cenk var. Burada Luis galiba da. İşte bunlar kartlarım. Burada daha fazla Brawl Stars kart falan var.